İyi akşamlar. Öncelikle kazandığımız için tabii ki mutluyuz. Maçtan önce de ifade etmiştim. Bizim için sadece bugünkü oynayacağımız Osmanlı maçı vardı şampiyonluk yolunda. Oyunun başında oyunun kontrolü bizdeydi. İstediğimiz golü bulduk. Daha sonra ikinci golü bulacakken kontra bir topta hem on kişi kaldık hem penaltıdan sonra bir bir beraberlik yakaladı Osmanlıspor. Maçın altmış dakikalık bölümünü on kişi mücadele etmek zorunda kaldık. Oyuncularımızın gösterdiği mücadeleden, özveriden, oynayan oynamayan ve özellikle sonradan oyuna dahil olan Mitrovic, Mehmet Uslu, Sinan, bütün oyuna giren oyuncularımla ayrıca teşekkür ediyorum göstermiş olduğu performanstan ve katkılarından dolayı takıma. Bugün sevineceğiz. Kazandığımız için mutluyuz. Osmanlıspor takımı da ligin en çok koşan takımlarından. Herkesin bildiği gibi. Onlar da çok iyi mücadele ettiler. Onları da ayrıca tebrik ediyorum. Bundan sonra tek maçımız var bizim. Giresun maçı. Bu akşamdan sonra yarından itibaren Giresun maçının hazırlıklarına başlayacağız. Ligde tek maçımız var. Giresunspor maçı. Cumartesi günü de kendi sahamızda Giresunspor maçını kazanmak için elimizden geleni yapacağız.
Var mı soru? Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.